İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyelde 6 faktöriyel parantezine aldığımız zaman 7 eksi 1 kalır. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde 6 faktöriyel parantezine aldığımız zaman burada 7 artı 1 kalır. Aşağıda arkadaşlar hepsinde 6 faktöriyel olduğu için hepsinde 6 faktöriyel parantezi alırsak burada 8 faktöriyel 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel olduğu için 8 çarpı 7'den 56 kalır. Eksi 7 faktöriyel 7 çarpı 6 faktöriyel olduğu için buradan da eksi 7 kalır. Buradan da eksi 1 kaldı. Şimdi 6 faktöriyellerden bir tanesi sadeleşti arkadaşlar. Yukarıda 7'den 1 çıktı. 6 çarpı 6 faktöriyel çarpı 7 bir daha 8 bölü. Aşağısı 56'dan 7 çıktı 49, 1 çıktı 48. 8 kere 6 48, 48 ile sadeleşti. Cevabımız buradan 6 faktöriyel olarak bulunmuş olur. Doğru cevap A seçeneği. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye sorulmakta. Arkadaşlar A sayısı eşittir 8 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. B sayısı eşittir 7 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. C sayısı eşittir 6 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel yazdık. Şimdi dikkat edilirse arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi hepsini 4 faktöriyele bölersek buradan 4 faktöriyel gitti 1. Buradan 5 faktöriyel 4 faktöriyele bölersek burada 5 kalır. 6 faktöriyeli 4 faktöriyele bölersek burada 6 çarpı 5 kalır. Şimdi arkadaşlar hepsini 6 faktöriyele bölelim. 6 faktöriyele bölersek burada 1 kalır. 6 faktöriyele bölersek burada 7 kalır. Burayı 6 faktöriyele bölersek burada 8 çarpı 7 kalır. Şimdi bu durumda A ne ile orantılı olmuş oldu? 8 çarpı 7 çarpı 1'den burası 56 ile orantılı. B sayısı 7 çarpı 5'ten 35 ile orantılı arkadaşlar. Ve C de 1 çarpı 6 çarpı 5'ten bu da 30 ile orantılı. Bu durumda en küçük 30, daha sonra 35, daha sonra 56. Yani C küçüktür, B o da küçüktür, A olmuş olur sıralama. Doğru cevap E seçeneği. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye sorulmakta. Arkadaşlar tekrardan yazacak olursak buradaki ifadeyi. Şimdi buradaki sol tarafı 6 faktöriyel parantezine aldığımız zaman 1 artı 7 kalır. Yani bu da 6 faktöriyel çarpı 8'dir. Küçüktür 7 faktöriyel çarpı x. O da küçüktür. Burayı 7 faktöriyel parantezine aldığımız zaman burada 1 artı 8 kaldı. Tekrardan yazalım arkadaşlar. 6 faktöriyel çarpı 8 küçüktür 7 çarpı 6 faktöriyel çarpı x, o da küçüktür 7 faktöriyel çarpı 9 oldu. Şimdi arkadaşlar 6 faktöriyeller sadeleşti. Buradan da 6 faktöriyelle bölersek burada 7 kalır. Bu durumda 8 küçüktür 7x, o da küçüktür 7 kere 9 63 yapar. Şimdi buradan hepsini arkadaşlar 7'ye bölersek 7'ye böldük. Burayı da 7'ye bölersek 8 bölü 7 yani 1 virgül bir şey arkadaşlar küçüktür x, o da küçüktür 63 bölü 7 9 olur.
Buradan x demek arkadaşlar 1 virgül bir sayıdan büyük olacağı için doğal sayı dediği için de en başta 2'den başlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yazabiliriz. Kaç farklı x değeri vardır? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani doğru cevap D seçeneği. N faktöriyel sayısı 16'ya bölündüğünde sonucun tek sayı olduğu bilindiğine göre n'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar n faktöriyeli 16'ya böldüğümüz zaman burası tek bir sayı. O zaman n faktöriyel eşittir tek bir sayı çarpı 16 yani 2 üzeri 4. Demek ki n faktörünün içinde arkadaşlar en fazla yani 4 tane 2 çarpanın olmasını istiyoruz. Şimdi yazalım arkadaşlar faktöriyelleri 1, 2, 3, 4. Şu anda 4 faktöriyelde 3 tane 2 çarpanı var. Sonra 5, sonra 6. Şu anda bu haliyle arkadaşlar burada bir tane 2, burada 2 tane 2, burada da bir tane 2 olduğu için burası 2 üzeri 4 böldüğümüz zaman tek sayı çıkar. Demek ki buradan n eşittir. Burası 6 faktöriyel olduğu için n o zaman 6 olabilir. Şimdi çarpı 7 dersek arkadaşlar 7'de 2 çarpan olmadığı için n'ye 7 desek de olur. Çünkü 7 faktöriyeli de 16'ya böldüğümüz zaman tek sayı çıkar. Fakat arkadaşlar buraya 8 eklediğimiz zaman 8 olmaz. Çünkü 8'in içinde 3 tane daha 2 çarpanı var. O yüzden olmaz. Demek ki n 6 olabilir, 7 olabilir. Alabileceği farklı değerler toplamı diye sorulmuş. İkisini toplarsak 13 yapar. Doğru cevap B seçeneği. Bir sitede bulunan 5 apartmanın her biri 9 katlıdır. Her katta 2 daire bulunduğuna göre bu sitede toplam kaç daire vardır? Şimdi arkadaşlar 5 tane apartmanın her biri 9 katlıysa 5 çarpı 9'dan 45 kat vardır. Her katta da 2 tane daire bulunduğuna göre arkadaşlar 45 çarpı 2'den de toplamda 90 daire vardır. Şimdi 90 arkadaşlar 9 çarpı 10'dur. Biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel olarak yazabiliriz. Çünkü sadeleştirdiğimiz zaman 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyelden 90'ı verir. Demek ki cevabımız 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel olmuş olur. Doğru cevap B seçeneği. Basketbol turnuvasına 6 ülkenin her birinden 5'er takım katılmıştır. Toplamda demek arkadaşlar 6 çarpı 5'ten 30 tane takım var. 30 takım. Her bir takımda bulunan oyuncu sayısı 10'dur. 30 tane takım olduğuna göre 10 ile çarparsak bu durumda demek ki toplam 300 tane arkadaşlar oyuncu var. Turnuva boyunca 90 oyuncu yedek kaldığı için hiçbir maçta oynamadığına göre bu turnuvada oynayan oyuncu sayısı kaçtır? 300'den 90'ı çıkardığımız zaman 210 kişi arkadaşlar oynamaktadır. Demek ki 210'u veren ifadeyi bulmamız lazım. 7 faktöriyel 4 faktöriyel bölelim. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyel sadeleşirse 6 kere 5 30, 30 kere 7 210 yapar. Demek ki 210'u verdiğine göre doğru cevap A seçeneği.
Ardışık 3 pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktörsel sayı denir. Buna göre iki basamaklı faktörsel sayıların çarpımı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 eşittir 6 oldu çarparsak 6 iki basamaklı olmadığı için bunu almıyoruz. Daha sonra 2, 3, 4 çarparsak arkadaşlar 24 yapar. 24 iki basamaklı, demek ki bunu aldık. Daha sonra 3, 4, 5 çarptığımız zaman arkadaşlar 60 yapar. Bu da iki basamaklı, bu da faktörsel sayı. Daha sonra 4, 5, 6 çarptığımız zaman 6 kere 5 30 çarpı 4'ten 120. Bu 3 basamaklı arkadaşlar, bunu almıyoruz. Demek ki faktörsel sayılarımız bir tanesi 24, bir tanesi de 60. O zaman arkadaşlar 24 ile 60'ın çarpımı bize sorulmakta. Şimdi 24 arkadaşlar 4 faktöriyel eşit. 60 da arkadaşlar 6 çarpı 5 çarpı 2 eşit. Şimdi 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel de burası 6 faktöriyel olduğu için 6 faktöriyel çarpı 2'ye eşit olmuş oldu. Bu ifade seçeneklerden doğru cevap 2 çarpı 6 faktöriyel ile C seçeneği. Bir gün boyunca aralıksız uyuyan bir kişinin uyuduğu süre toplam kaç saniyedir diye sorulmakta. Arkadaşlar bir günde 24 saat var. 24 saat. 24 saat arkadaşlar 24 çarpı 60 dakikaya eşit. Bu da arkadaşlar 24 çarpı 24 çarpı 60 çarpı 60 saniye eşittir diyoruz. Şimdi bize bu sorulmakta. 60 ile 60'ı çarparsak arkadaşlar 3600 yapar. Çarpı bir başta bir de 24'ümüz var. Şimdi 24 4 faktöriyeldir. 3600 arkadaşlar 720'nin tam 5 katıdır. 5 ile 4 faktöriyeli çarparsak 5 faktöriyel yapar. 720 de zaten 6 faktöriyel eşit olduğu için cevabımız 5 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel ile doğru cevap E seçeneği. Boyutları yukarıda verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki bir silginin hacmi kaç birim küptür diye sorulmakta. Arkadaşlar buradaki ayrıtların her birisini birbiriyle çarptığımız zaman hacmini buluruz. O yüzden buradaki dikdörtgenler prizmasının hacmi 14 çarpı 15 çarpı 24'tür. Şimdi 14'ü 7 çarpı 2 olarak düşünebiliriz. 15'i 5 çarpı 3 olarak düşünebiliriz. 24'ü de arkadaşlar 6 çarpı 4 olarak düşünebiliriz. Şimdi 7 var, 6 var, 5, 4, 3, 2 çarpı bir de ekstradan 1 yazarsak arkadaşlar aslında buradaki sayı nedir o zaman? 7 faktöriyeldir. Çünkü 7'den başlayıp 1'e kadar ki sayıların çarpımı, doğru cevabımız 7 faktöriyel ile C seçeneği. Spora olan ilgiyi artırmak için 13 ilde etkinlik düzenlenmiştir. Bu 13 ilin her birinden 5 ilçe seçilip etkinliğe dahil edilmiştir. Demek ki arkadaşlar 13 çarpı 5 tane ilçe seçilmiş oldu toplamda. Seçilen her ilçeden 3 okul. Şimdi arkadaşlar 13 çarpı 5 tane ilçeden her birinden 3 tane okul seçilirse çarpı 3 tane toplamda okul sayısı olmuş oldu. Her okuldan da 14 öğrenci, yani buradaki okul sayısını da 14 ile çarptığımız zaman ise etkinliğe katılan öğrenci sayısı bu olmuş oldu.
Bu etkinliğe katılan öğrenci sayısı kaçtır? Yani bize bu nedir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar 5 ile 3'ün çarpımı 15 olduğu için 15. Burada da 14 var. Burada da 13 var. Yani bu ifade arkadaşlar neye eşittir? Bu da 15 faktöriyel bölü 12 faktöriyele eşittir diyoruz. Doğru cevap D seçeneği. Enes belirli bir hafta boyunca matematik dersinden hafta içi her gün her birinde 7 soru bulunan 8 test. Şimdi hafta içi günlerde 5 gün var arkadaşlar. Her gün 8 test çözdüğü için 5 çarpı 8 test çözmüş oldu. Her birisinde 7 soru olduğuna göre testlerin 5 çarpı 8 çarpı 7 tane toplam soru çözmüş oldu hafta içi günlerde. Şimdi hafta sonu günlerde arkadaşlar 2 gün olduğu için 2 çarpı her birinde 8 soru bulunan 14 test çözmüş. 2 çarpı 14 test sayısı çarpı 8'de soru sayısı. Toplamda ne kadar soru çözmüştür? Bu ikisinin toplamı. Şimdi arkadaşlar burayı tekrar yazalım. 5 çarpı 8 çarpı 7 artı burası 2 çarpı 2 çarpı 7 14'tür çünkü çarpı 8. Şimdi her ikisini de arkadaşlar 7 ile 8 çarpan olarak bulduğun için 7 çarpı 8 parantezini alırsak burada 5 kalır. 5. Burada da 2 ile 2'nin çarpımı olan 4 kalır. Topladığımız zamansa burası 9 yapar. Yani 7 çarpı 8 çarpı 9 olmuş oldu. Ya da şöyle yazalım. 9 çarpı 8 çarpı 7. Şimdi 9 çarpı 8 çarpı 7 arkadaşlar 9 faktöriyel bölü 6 faktöriyeli eşittir. Bundan dolayı doğru cevap D seçeneği. Buna göre toplamının değeri kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar buradaki ifadede içeride 30, kenar sayısı 4 olduğu için bu ifadenin sonucu 30 ile 4'ün çarpımıdır. Burada ise iç kısımda 120, kenar sayısı 6 olduğu için bu sayı ise arkadaşlar artı 120 çarpı 6'dır. Şimdi 30 ile 4'ün çarpımı 120 artı bu da zaten 120 çarpı 6. İkisini 120 parantezine aldığımız zaman burada 1 kalır, burada da 6 kalır. Buradan burası 120 çarpı 1 artı 6'dan 7 olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar 120 5 faktöriyel eşit olduğu için burası 5 faktöriyel çarpı 7'ye eşittir. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Buna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormakta. Arkadaşlar pay kısmına baktığımız zaman 9 faktöriyel artı 10 faktöriyelde 9 faktöriyel parantezine alırsak burada 1, burada da 10 kalmış oldu bölü. 8 faktöriyel kutu içerisinde olduğu zaman arkadaşlar eğer x çift ise x'ten başlayıp ikişer ikişer düşerek 2'ye kadarki çarpımdır. Yani 8'den başlarsak 8, 2 düştük 6, 2 düştük 4, 2 düştük 2'ye kadarki çarpımdır. Şimdi 9 faktöriyel arkadaşlar 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpı 1 artı 10 da burası 11 oldu. Bölü aşağısı 8, 6, 4, 2. Şimdi burada arkadaşlar sadeleştirirsek 8, 6, 4, 2, 8, 6, 4, 2 sadeleşti. O zaman ne kalmış oldu şu anda? 11'den 11, sonra 9, 7, 5, 3, 1, 11, 9, 7, 5, 3, 1 kaldı. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki ifade x gördüğümüz yere eğer 11 yazarsak 11 faktöriyelin arkadaşlar kutu içindeki işlemidir. Çünkü 11'den başlayıp 1'e kadarki ardışık sayılar ikişer ikişer düşerek çarpılmış. Bu ifadeyi verdiği için demek ki cevabımız 11 faktöriyelin kutulu hali olan doğru cevap E seçeneği diyoruz.